İyi günler. Dursunbey Belediyesi Evde Sağlık Hizmetleri, buyurun. Çakmaklı Mahallesi. Genel takip istiyorsunuz. Ee, ekiplerimiz şu an müsait. Hemen yönlendiriyorum. Arkadaşlar, Çakmaklı Mahallesi'nde bir amcamız e, takip istiyorlar. Evde bakımdan e, yardım istiyorlar.
Tamam.
Müsaitseniz hemen çıkalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Amca nasılsın?
Allah'ıma şükür yavrum.
Nasılsın, iyi misin?
Şükür elhamdülillah.
Selamünaleyküm amcacığım.
Aleykümselam. Hele hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Nasılsın teyze?
Hoş geldiniz yavrular, hoş geldiniz, hoş geldiniz yavrular.
Selamünaleyküm. Bekir amca nasılsın?
Nasılsın, iyi misin?
Ay yavrum işte öyle işte, sizin arkanızda iyiyim yavrum.
Allah iyilik versin. Ağlama ağlama. Otur hadi otur. Gel.
Sizin arkanızda iyiyim yavrum.
Teyzem nasılsın?
Otur gel. Bizim bu hizmetimiz e, belediye tarafından gerçekleşiyor.
Evet yavrum.
E, sizi böyle ziyarete geleceğiz. Diğer hastalara pansuman, takip, her türlü şey. E, Balıkesir'e gidebilece hastaneye gidebileceğiniz zaman Balıkesir'e götürelim seni.
Sağ olun yavrum. Allah razı olsun yavrum.
Her türlü ihtiyacına bakımını karşılayabiliriz biz.
Oldu yavrum. Oldu yavrum.
Sağlık kontrolünü de yaparız.
Oldu yavrum.
O konuda bir sıkıntınız olmasın. Ara ara yanınıza geleceğiz. Tansiyonunuzu, şekerinizi ölçeceğiz.
Oldu yavrum. Ben bu ilaçları kullanaldım ben yavrum şimdi.
Muhabbet edeceğiz. Hı hı.
Bir parça ayağa kalktım geçti.
Teyze.
Zorla zorla camiye kadar varıyorum oraya kadar. Yedeklerle yavrum. Burası, e, üç ay çektim oğlum. Ta burası geldi. Tam bunu üç ay çektim oğlum. Burası.
Şu an ağrımıyor değil mi?
Burası şimdi iyi oldu yavrum burası. Buradan dolaşıyor, buradan oluyor dediler bu balıkçıda, biliyor musun?
Yaş kaç Bekir amca?
Bu tam seksen üç yavrum ya, seksen üçte çalışıyor. Yani bir yaşta hakkı mıymış yavrum ya?
Nere bu ana çanta da mı?
Allah razı olsun yavrum. Allah Allah başımızdan başımızdan eksik etmesin yavrum. Hepinizde yavrum. Allah razı olsun yavrum. Yani Allah razı olsun. İşte yavrum burada bir uçuş düştüm. Ne bileyim ki nasıl anladım size gel. Buraya gittim yavrum. Buradan boynum geldi böyle burası. Tam <coughs> çeşme oldu. Bir daha gittim yavrum. Buradan baktım kendimi buradan kurtardım.
Hadi kendinize iyi bakın.
Hiç ilaç kullanmıyor yani. Günde ne kadar böyle yemek?
Kıvrıldım da açılmıyor gari. Evvel kıvramıydılar ama yine de kıvrıldı geri geri. Gidiyor.
Bu dışarı dışarı ama için bir kere sesini yapamıyor. Yemek yemiyor.
Sana bakmaya geldik. Sana bakmaya geldik, bakmaya. Nasılsın, iyi misin?
Ha işte bu da bu da ha böyle çıkamıyor. Bu da
Kalp, kalp hastası.
Ha. Var ben kızı var. İşte gari böyle iş yapamıyor bu da böyle.
Ev burası mı?
on dörde dokuz tansiyonun.
Güzel güzel. Maşallah.